Arkadaşlar merhaba. Kilis Lisesi YouTube kanalına hoş geldiniz. Ben Hümeyra hocanız. Üçgende açılarla devam ediyoruz. Ee, ilk baştaki üçgenler videolarımızı dinledikten sonra bunu dinleyin lütfen. Kurallarda kalmıştık. Ee, bu bizim ikinci kısmımız. İlk kısımda birkaç kural verdik ve burada da kurallardan devam edip soru çözümü yapacağız arkadaşlar. Hemen başlayalım bakalım birinci kuralımızla. Arkadaşlar, eğer çizdiğim bir doğru burayı açıortay yapıyorsa işte buradaki x neye eşittir? A artı B'nin yarısına eşittir. Hocam bunu bilmek zorunda mıyım? Arkadaşlar biz bunu kendimiz de çıkartabiliriz. Yani bu kuralı illaki öğrenmenize çok da gerek yok. Ya aslında ispatını yapmış olacağım da çok basit arkadaşlar. Burası A, şuralarda beta, ya beta da varmış, teta olsun. Teta, teta. Burası da B arkadaşlar. Bakın A artı teta x. Biz bir önceki videomuzda bunun üzerinde çok durduk arkadaşlar. İki iç açının toplamı kendisine komşu olmayan diğer açının dış açısına eşittir diye söyledik. Alfa artı teta neye eşit o zaman burada? X'e eşit. Burada beta artı teta neye eşit? E o da x'e eşit. Değil mi arkadaşlar? Alfa dediğim yer A bu arada değil mi? Tamam. Yani arkadaşlar taraf tarafı işlem yapıp ya da birbirine eşitlediğinizde zaten çıkacaktır. Anlaştık mı? Şimdi aşağıdaki sorulardan örneklerimizde bir başlayalım bakalım. Örnek bize ne demek istiyor? Bakın bura altmış ise burası da altmış mıdır? Bura yüz yirmi ise burada altmış mıdır? Alfa, alfa, alfa. altmış artı alfa x'e eşit. X altmış artı alfa. Dediğim gibi ben bunları biraz daha pratik yapıyorum. Sıkıntınız varsa bir önceki videoyu dinleyin. Şimdi şuraya geldim arkadaşlar. Bakın burada. Bura x ise eğer. Değil mi? E bu arada şurada x beta artı teta'ya eşit olmaz arkadaşlar ya. Yani burada sizi yanıltmayalım. X artı beta artı teta yüz seksen eder. Bunun üzerinden hareket edelim. Şimdi burada ne var arkadaşlar? X artı iki alfa artı altmış yüz seksene eşit. Bakın şuraya bakıyorum. Tamam mı?
Güzel. altmışı bu tarafa gönderdim eksi altmış diye. X artı iki alfa yüz yirmiye eşit oldu. Bu arada x de altmış artı alfa arkadaşlar. X gördüğüm yerde altmış artı alfa artı iki alfa yüz yirmi, altmış artı üç alfa yüz yirmi gönderdim eksi altmış diye üç alfa altmış etti. E, dolayısıyla alfamız ne yaptı arkadaşlar? yirmi yapmış oldu. E, alfa yirmi ise götürdüm şurada hemen. X eşittir altmış artı yirmiden x'imiz kaç çıktı arkadaşlar? seksen derece olarak bulduk. Devam edelim hemen. Kurallarımızla aa, üçgenimizin yarısı çıkmamış. Şuradan şöyle iç teğet çember mi? Yok, daha oraya gelmemişiz. İç açıortayların kesim noktasından arkadaşlar. Bakın bunların bir içeride olanı var, bir de şöyle dışarıda olanı var. Birinde artılısını, birinde eksilisini yapıyoruz. İçeride ise kuralımızda artı var, dışarıdaysa eksi vardır. Ne demek istiyoruz? Tek şartım buralar açıortay olacak. Bakın çok önemli. Yani bura alfa, bura alfa, bura beta, bura beta olacak. Yine ispatı da çok basit. Fakat ispatlarla sizi oyalamak istemiyorum. Ee, biz kuralımızı verelim. Sorumuzu çözüp geçelim arkadaşlar. Açıortayların kesim noktası, evet biz bunu biliyoruz zaten. O zaman diyor sen bu açıyı bulmak istiyorsan doksanla A bölü ikiyi toplayacaksın diyor. A dediğimiz açımız da burası arkadaşlar. Dediğim gibi iç açıortayların kesim noktası olduğu zaman burası toplama. Eğer dış açıortayların kesim noktası olsaydı burası doksan eksi A bölü ikiden çıkarma olacaktı. Yukarıdaki verilere göre x kaç derecedir diyor. Bakın B A C seksen vermiş. E, dolayısıyla arkadaşlar iç açıortayların kesim noktası, ben burayı bulabilirim. Yani benim bu D açım kime eşit? doksan artı seksen bölü iki. doksan artı kırk neye eşit? yüz otuza. Demek ki burası yüz otuz. Bura yüz otuzsa bura kaç arkadaşlar? elli. Yani kim soruyordu bana? X'i soruyordu. Kaç derece bulduk X arkadaşlar? elli derece bulduk. Devam edelim diğer kuralımızla. Çok güzel. İç açıortayların kesim noktası dışı vermemiş miyiz? Vermişiz. Sonra vermişiz onu. Fark etmez. Şimdi arkadaşlar iç teğet çember. Eğer üçgenimin içerisinde kenarları böyle teğet olacak şekilde üçgenin duvarlarına değen bir çember varsa ve bu çemberin merkezinden giden açılar birbirini iki eş parçaya bölüyorsa işte biz bu çembere iç teğet çember deriz. Soruları da genelde nasıl çözülür biliyor musunuz? Merkezden giden açıları eşit parçaya ayırarak. Şimdi örneğimize bakalım bununla ilgili mi?
D D A B C üçgenin iç teğet çemberinin merkeziymiş. Çok güzel. B D C'yi vermiş. X'in alabileceği en büyük ve en küçük tam sayı değerlerinin toplamını soruyor. Toplamı kaçtır diyor. Çok güzel bir soru arkadaşlar. İç teğet çemberin kuralını kullanaraktan ve aynı zamanda dilerseniz bir önceki kuralımızı da kullanaraktan soru çözümünü yapalım. Bunu size ödev bırakalım arkadaşlar. Cevaplarını e, aşağıya çözdükten sonra lütfen yazalım. En büyük ve en küçük değer olmasına dikkat edin. Bunun en büyük ve en küçük değeri buradaki açılara göre karar vereceksiniz arkadaşlar. Tamam mı? Tüyomuzu da vermiş olalım. Cevabını yazın aşağıya. Ben zaten doğruysa beğeni bırakıyorum arkadaşlar. İki dış açıortayın kestiği nokta. Gördünüz mü? İç açıortayların kesim noktası. Bu da dış açıortayların kesim noktası. Zaten demiştim ortasının ne olması gerekiyor? doksan eksi A bölü iki. Şöyle içeride olsaydı arkadaşlar bu defada ne olurdu? doksan artı A bölü iki olurdu. Hemen örneğimize devam edelim. Dış açıortay biliyoruz böyle böyle. Ben de yine biliyorum arkadaşlar. Yani üç x eksi yirmiyi doksan eksi iki x artı altmış bölü iki diyebiliyorum. Hemen düzenlememi yapmak istiyorum. Burayı ikiye bölersem lütfen şu eksi içeri dağıtmayı unutmayalım. doksan eksi x eksi otuz. Yani doksan otuz çıktı altmış eksi x kime eşitmiş? üç x eksi yirmiye. Eksi yirmiyi bu tarafa attım artı yirmi. Bunu da bu tarafa attım artı x. dört x kime eşit? seksene. X de ne oldu arkadaşlar o zaman burada hemen x'imiz de yirmi olmuş oldu arkadaşlar. Yine klasik bir kural. Bakın çizdiğimiz doğrular üçgenin dışında ekstradan dışarıya gelecek şekilde çizdiğimiz doğrular. Eğer üçgeni biri dışarıdan biri içeriden açıortaya ayırıyorsa işte bu D açım buranın yarısıdır arkadaşlar. Yani lütfen dikkat edelim. İşte bu kırk beş şu açının yarısıdır. Neden? Burada bir açıortaylık var. Bu arada bu soruda iki tane kural var. Hemen ona da değinelim. kırk beş ise buramız ne oldu? doksan oldu. Şimdi buraları görmezden geliyorum. Şurada bir yine iç açıortay var ve burada kesmiş. Demek ki arkadaşlar neydi kuralımız? D eşittir doksan artı içte kestiyse A bölü iki. O zaman D dediğim şey üç x artı otuz kime eşit? doksan artı A açımı da doksan biliyorum. doksan bölü iki. Yani doksan artı kırk beş. Yani yüz otuz beş. O zaman üç x artı otuz yüz otuz beş ise bunu bu tarafa gönderdim eksi otuz diye. üç x'imiz yüz beş oldu. Demek ki x'imiz de arkadaşlar otuz beş mi ediyor? Hı hı. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ediyoruz arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda son üçgenler videom olacak. Yani üçgende açı videosu olacak. Biraz ikizkenar ve eşkenarlıktan, biraz da dik üçgenlerden bahsedip e, üçgenlerde açı kısmını kapatacağım. Sonra üçgenlerde benzerli şey e, açıkenar bağıntılarına geçeceğim arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.